Transfer Plus'tan herkese merhaba. Ben Ceyda Dönmez. Zeki Uzundurukan'la birlikte Galatasaray'ın gündemini ve transfer gelişmelerini konuşacağız. Zeki abi hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin. İyi yayınlar diyorum. <laughs> Bir de Galatasaray taraftarına çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü son Icardi videosunu rekor sayıda izlediler ve abone olmaya davet etmiştim. Gerçekten müthiş ilgi gösterdiler kanala. O potansiyelle birlikte artık boynumuzun borcu her gün artık herhalde Galatasaray videosu çekeceğiz. Galatasaray'da da zaten transferde çok hareket var.
<laughs>
Şampiyon da oldu diyorum artık matematiksel olarak ortada küçük bir kafalarda soru işareti olsa da ben olduğunu düşünüyorum artık. Yani Galatasaray'ın şampiyon olduğunu ve bunu da hak ettiğini düşünüyorum.
Bu noktadan sonra bırakmayacağını düşünüyorum.
Bırakmaz, iyi futbol oynuyor ama tabii ki şampiyon olduktan sonra asıl mevzu o zaman başlıyor. İşte Şampiyonlar Ligi, hırs yapıyor takımlar. İşte kimine göre 3 ön eleme, kimine göre <laughs> 3 ön eleme bir playoff oynayacak. Ama 3 ön eleme oynayacağı şu anda biliniyor. Tabii ki buralara geçebilmek için de güçlü bir kadro kurması lazım ama Galatasaray'ın oyuncularına da çok ilgi var. Onu söyleyelim. Biraz sonra konuşacağız onları da. Tabii bir taraftan da yapılacak transferler var. Galatasaray'ın asıl sıkıntı yaşadığı mevki bana göre sezon boyu sol bek mevkiydi. Orada Okan Hoca tam Şase Boye'nin verimini sol bekte alamadı mesela.
Evet.
Sağ bekte müthiş bir verimli Şase Boye varken sol bekte en son Adekugbe'de gelmesine rağmen bir verim bir standardın üzerine yakalayamadılar. O yüzden oraya güçlü bir isim, güçlü bir profil almak istiyorlar. Ön plana çıkan isim işte bunu da Transfer TV farkıyla paylaşmak istiyorum sevgili Galatasaraylılarla. Borussia Dortmund'la sözleşmesi biten Rafael Guerreiro güçlü bir isim ki 2016 yılında Lorient'ten transferiydi Borussia Dortmund'un. Borussia Dortmund'da son viraja lider girdi biliyorsun Bayern Münih'in yenilmesiyle Almanya'da. Belki onların saltanatını da bitirecekler. Sözleşme yani Alman ekibiyle sözleşme yapmayacak Borussia Dortmund, onu söyleyeyim. Takımdan ayrılacağı şu anda konuşuluyor ve Haziran 2023'te yani sözleşmesi bitiyor, lig biter bitmez. Bu sezonda 35 maçta oynamış, 5 gol 14 asisti var. Zaten en büyük özelliği oyuncunun çok fazla asist yapma, asist üretme özelliği var her sezon. Hatta 2021'de En iyi sezonun en iyi çıkışını yakalamış. 40 milyon euroları bulmuş piyasa değeri. Şu anda 20 milyon eurolardan konuşuluyor yine. Market değeri olarak değerli bir oyuncu, 29 yaşında ve Okan Hoca'nın sol beke hani Şampiyonlar Ligi standardında güçlü bir isim istediği için ilk transfer listesinin birinci sırasında Rafael Guerreiro yer alıyor. Ve Bild gazetesi de böyle bir haber yapmış. Ve Galatasaray'ın diyor Borussia Dortmund'da yani oyuncuya teklifi, pardon yanlış söyledim. Dortmund'daki performansıyla hani çok uzun yıllar kalan oyuncuya 5,5 milyon seviyesinde bonuslarla bir teklifi olduğunu yazmış.
Hı hı.
Portekizli sol bekin Galatasaray'dan gelen teklifi henüz kabul etmediğini de söylemiş.
Yıllık ücret olarak mı 5,5 milyon euro?
Toplamda evet bonuslarla 5,5 milyonluk bir teklifi, yani gazetenin yazdığı bu. 5,5 milyon euro seviyesinde diyor. Ama Portekizli sol bek diyor henüz teklifi kabul etmedi. Milan'ın yanı sıra diyor Premier Lig'den de Leeds United ve Newcastle Guerreiro için şu anda devrede diyor. Öyle yani güçlü bir profil dediğim gibi çok fazla oyuncuya talep var ama Borussia Dortmund'da oyuncuyla yollarını ayırıyor. 2016'dan beri dediğim gibi Borussia Dortmund'da sürekli oynayan bir oyuncu. Galatasaray'ın da ilgilendiği bir isim ve bolca bu sene herhalde bu oyuncuyla ilgili haberler duyacağız. Onun dışında Torreira bana göre sezonun yıldızı, onu söyleyeyim, Atom Karınca. Onunla ilgili menajeri Pablo Bentancur konuşmuş. Her fırsatta biliyorsun oyuncuma teklifler var. İşte ayrılacağız şeklinde Galatasaray'ı tedirgin eden bir menajer bu menajer.
Evet.
Ve Milan'ın teklifini olduğunu söylüyor ve geçen haftada Milano'da Milan Sportif Direktörü Maldini ile bir görüşme yapmış. Torreira'nın menajeri Bentancur. Ve yani gelen bilgi oyuncunun Milan'a gideceği yolunda ama Galatasaray'ın da Uruguaylı ön libero ile ilgili bir bonservis bedeli nasıl bir bonservis bedeli isteyeceği de belli. Rakam belli değilmiş şu anda. Galatasaray bir rakam belirleyecek. Onu da söyleyelim. Onun dışında Okan Buruk'un bir transfer raporu var. Yani scout ekibi, Galatasaray'ın işte
Hangi mevkilere transfer istediği, hangi isimler?
sportif AŞ. Evet.
Evet.
Erden Timur'la Sportif AŞ Başkan Vekili ile bir araya gelmiş. Scout ekibi de varmış o toplantıda. Sık sık bir araya geliyorlar şu dönemde. Dediği şu, Okan Hoca'nın Icardi'nin bonservisinin alınmasını ısrarla istiyor. Bir sol bek, az önce söylediğimiz gibi ısrarla iyi bir sol bek istiyor. Sağ kanat oyuncusu istiyor. Bir de 8 numara istemiş. Onu ifade edelim. Onun dışında yine yani soldaki işte Kazımcan, Adekugbe, Emre Taşdemir hiçbirisinin Şampiyonlar Ligi seviyesinde olmadığını söylemiş. O yüzden iyi bir sol bek istiyor. Rashica kalırsa Kerem ile beraber iyi bir kanat rotasyonu olur demiş. Aksi takdirde kanada yeni bir takviye gerekli demiş. Oliveira'dan işte herkes memnun, takım arkadaşları çok memnunmuş ve alternatif yok demiş. Yani onu tutacağını, memnun olduğunu, takım arkadaşlarının memnun olduğunu söylemiş. Yine Galatasaray'la ismi anılan Paredes vardı Paris Saint-Germain'den. Onunla ilgili de yine bir İngiliz sitesi bir haber yapmış. Orada da şunu söylüyor. Yıllık kazancı 9 milyon euroymuş. Galatasaray'a menajerlerin önerdiği bir isim. Juventus bonservisini almayı düşünmemiş bu oyuncunun. Boca Juniors'un bir teklifi varmış. Katar'dan da bir teklif varmış ama bu yıllık kazancının 1/4'ünü falan teklif ediyorlarmış oyuncuya. O yüzden Galatasaray ismini de eklemişler ama Paredes diyor yeni takımına gidecekse diyor %50 indirim yapmak zorunda. Yani o 9 milyon eurolar işte rekor kazancını bir daha elde etmesi mümkün değil şeklinde bir haber yapmışlar. Galatasaray'da yazılan bir isim. Onu ifade edelim. Senin soracağın soru var mı? Tabii şimdi senin sorularına gelelim.
Şimdi <laughs> tabii benim sorularım ve aynı zamanda yayınımızı izleyen Galatasaray taraftarlarının da soruları var.
Kazık sorular. Evet.
Zaniolo satılmalı fikrine katılıyor musun Zeki abi demiş Ümit Yılmaz. Biz Galatasaray taraftarı da zannediyorum teknik heyette, yöneticiler de Zaniolo'dan bekledikleri etkiyi alamadılar. Ama sence süreç nasıl işleyecek? Taliplerin nasıl şartlar sunulacak? Beklentin ne Zeki abi?
Yani Milan ismi çok konuşuldu ama Galatasaray'da Yani tam Galatasaray'ın kadrosuna oturmadı, öyle söyleyeyim. Yani Galatasaray beklediği verimi alamadı. O da Galatasaray'da beklediğini bulamadı. En son kırmızı kart olayıyla yıprandı. Taraftarın gözünden düştü.
Evet.
Yani Galatasaray'ın beklentisi aslında 25 milyon euro gibi bir rakam. 15 milyon euroluk bir yatırım yaptığı oyuncudan yine taksitler halinde alsa da bir 25 milyon hedefliyor. Bunu yapabilmesi için ben olsam Zaniolo'yu bir yıl tutarım, oynatırım, performansını yükseltirim. Çünkü çok değerli bir oyuncu. Ondan sonra satmayı düşünüyorum ama Galatasaray'da gelen bilgi Zaniolo'nun sezon sonunda satılacağı ve Galatasaray'ın bu satıştan kar edeceği. 15 milyon euro taksitler halinde aldığım bir oyuncuyu demek ki 20 milyon euro gibi bir rakama satabilecek. O konuda Galatasaray çok rahat, yani hiç panik yapmıyor. Babasının da bugün bir açıklamasını görmüştüm. Orada da işte Galatasaray'a Şampiyonlar Ligi'nde oynamak için geldi diyor. İstanbul'da mutlu diye bir açıklama yapmış. Bunu da ifade etmek lazım.
Aydın Yılmaz Mustafa Muhammed'in durumu nedir diye sormuş. Mustafa Muhammed'in Nans'ta kalması bekleniyordu aslında ama son olarak bu LGBT formasını giymeyi reddettiği, benim değerlerime uygun değil gerekçesiyle, inançlarıma ve değerlerime bu formayı giymeyi reddetmişti ve kadroda yer almamıştı.
Evet. Evet. Evet.
Tabii şimdi nasıl bir süreç işler, geri döner mi Galatasaray'a, Galatasaray elden çıkarmak için çaba mı gösterir, sence hangisi doğru olur?
Yani o dik duruş için ben Mustafa Muhammed'i tebrik ediyorum. Bu sezon Fransa'da 44 maça çıktı. Yani çok da verimli oldu. Ama oyuncunun güçlü bir karakteri var. Zamalek'ten gelirken de Galatasaray'ı biliyorsun. Ben Galatasaray'da başarılı olup Avrupa'ya gideceğim dedi. Yani ve bunu gerçekleştirdi. LBGT konusunda da dediğim gibi Fransa'da böyle bir akım var. Garip garip bir Hollanda'da da aynı şekilde böyle bir baskı yapılıyor zaman zaman futbolculara. Ve bu baskıdan sonra Okan Hoca da Dursun Başkan da oyuncuyu kapımız sana açık demişler. Yani geri çağırmışlar. Son benim öğrendiğimde Trabzonspor'un bir ilgisinin olduğu Mustafa Muhammed'e. Mustafa Muhammed Trabzonspor'a da gidebilir. Yani Trabzonspor'un da düşündüğü isimlerden biri. Ama şu anda futbolunun en olgun seviyesine de ulaştı. Kolay değil yani Fransa'da da bir sezonda 44 maç oynamak Ki başarılı oynadı maçlarda. Golleri, asistleri, oynadığı futbol.
Evet.
Çok güçlü bir oyunu var ve çok güçlenmiş. Onu söyleyeyim. Galatasaray'da isteyebilir. Yani Icardi kalsa bile sonuçta yani elinde oynatabileceği Icardi'ye alternatif olacak bir santrifor kalmayacak Galatasaray'ın. Onu da düşünmek lazım. Gomis gidecek çünkü. Yani Gomis sence kalır mı? Hani Dursun Başkan şunu söylemişti.
Bilmiyorum.
Biliyorsun o Okan Hoca'nın artık bizim formamızı giymek istemiyor teknik konuşmasından sonra çok yaşa.
Özür dilerim.
Hani onunla ilgili geleceğe yönelik neler yapabiliriz diye Gomis'le konuştuk demişti. Yani teknik kadroda mı görev verecekler yoksa bir yıl daha mı sözleşmesini uzatacaklar bilemiyoruz ama Okan Hoca'nın ben yeni sezonda düşünmediğine inanıyorum. Çünkü ilerlemiş bir yaşı var. Mecbur kalmadıkça zaten kullanmıyor. Yani Mustafa Muhammed Galatasaray'a dönerse de başarılı olur. Benim mantığım dönmeli diye düşünüyorum. Çünkü iyi bir santrfor, güçlü bir santrfor. Levent abinin tabiriyle gövdeli bir santrfor. O yüzden başarılı olur ama Trabzonspor'un bir ilgisi var.
Şimdi Nelson'la ilgili sorular da var Zeki abi.
Evet.
Nelson kalır mı, gider mi? Nelson giderse Emre sormuş, Nelson giderse stoper olarak kim gelir diye. Bu sezon Nelson ve Abdülkerim Bardakçı çok iyi bir performans sergilediler. Yılın belki de en iyi stoper ikilisi sezonun geriye dönüp baktığımızda.
Evet. Kesin.
Ama aynı zamanda Nelson'un hem kendi performansı hem de Abdülkerim'in performansını etkileyen, onu yükselişe geçiren bir performans olarak da görüyorum ben. Yeri kolay dolar mı bununla ilgili şimdiden araştırmalar başladı mı sence, ne dersin?
Ben satmayacaklarına düşünüyorum. Kesinlikle satılık değil diye gelen teklifleri geri çeviriyorlarmış. En son Arsenal'ın da bir ilgisi olmuştu. Ama Nelson satılık değil diye menajerine de söylemişler. Nelson da gitmek istemiyor, onu söyleyeyim. Yani belki şartlarını iyileştirirler. Burada Kerem Aktürkoğlu benim için ilk gidebilecek Galatasaray'dan, hatta Torreira'nın bile önünde olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok az kazanıyor ve çok talep var Kerem Aktürkoğlu'na. Bence şampiyonlukta Icardi'den sonra ikinci sıraya Kerem Aktürkoğlu'nu yazarım. O ikilinin de bozulmaması lazım. Kerem Aktürkoğlu giderse Icardi'nin verimi düşebilir. Icardi ile iyi bir ikili oluşturdular. Saha içinde iyi anlaşıyorlar.
Ve yani dediğim gibi Kerem gibi bir oyuncu Avrupa'da mutlaka iyi bir kulübe gidebilir. Yusuf Yazıcı'nın çıkışı gibi bir çıkış. Böyle Lille nasıl gitti 17 milyon euro ve bonuslarla Yusuf Yazıcı. Aynı şekilde Kerem Aktürkoğlu'nun da bu şekilde gidebileceğini düşünüyorum. Zaten Lyon'un 2 yıldır ilgisi vardı ama ben Lyon değil de başka daha iyi bir takıma gidebileceğini düşünüyorum. Galatasaray en çok tutmakta zorlanacağı oyuncu Kerem olacak diye düşünüyorum. Çünkü çok az kazanıyor. 1 milyon euro bile kazanamıyor. Hatta 500 bin euro civarında bir para kazanıyor. Şartlarını iyileştirmelerine rağmen bu parayı orada Kerem'i tutmak zor olacak diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum Zeki Uzundurukan.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık kıymetli yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için.
Senin de.
En çok da bizi izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadılar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Galatasaray'da yaşanan, transfere dair yaşanan tüm gelişmeler en hızlı şekilde Transfer Plus ekranlarında olmaya devam edecek diyelim Zeki abi.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.